Yağız, oyunumuza hazır mısın anneciğim?
Evet.
Başlıyoruz şimdi. Peki sen rakamları biliyor musun? Hepsini biliyor musun? Tanıyor musun görünce? Hadi şimdi göreceğiz bakalım ne kadar tanıdığını. Başlıyoruz. Hangi rakamdan başlasak acaba? Buldum. 5 rakamından başlayalım. Hadi bul bakalım. Karşıya geçer misin? Karşıya. Evet. Oradan bak bakalım şimdi. Hangisinde var anneciğim 5? İyi bak. İyi bak. Gördün mü? Aferin sana annem.
Buradan giriyor ki.
Evet, öyle girmiyor ki. Ters deniyor olabilirsin anneciğim. Çevir bakalım. Ya aferin benim oğluma ya. Harikasın. Onu kaldırabiliriz şimdi yerden. Çünkü onu bulduk. Şimdi diğerlerini bulalım.
Ama
Sıradaki rakam geliyor. Sıradaki rakam 3. Acaba 3 nerede? Şimdi Yağız dikkatlice bakıyor. 3'ü bulacak. Şimdi bulacak. Az kaldı ve aferin sana. Az önce taktığın doğruydu bence Yağız'ım. Evet, harikasın anneciğim. Ne oldu, takamadın mı? Hayır, bence o şekilde bak sadece Yağız. Sadece hayır, doğruydu az önceki karo. Ne var biliyor musun? Sadece ters çevirmen gerekiyor.
ters çevirdim.
Evet bak. Heh, evet evet, çok doğru. Aferin sana. İşte şimdi oturacak. Aferin oğluma. Süpersin. Tamam, onu kaldırabiliriz şimdi. Sıradaki numara geliyor. 2 numara. Hadi 2 numarayı bulalım. Yağız bakıyor. Bakıyor. Henüz hala bakıyor. Bulacak. Bulacak. Gülümsedi, buldu zannettim. Ama bulamamış. Ters tuttuğun için şu an anlamıyor olabilir misin? Diyecektim ki buldu. Aferin oğluma benim.
Ve 2 numarayı da başarıyla gerçekleştirdik. Sıradaki numara geliyor. Gelsin 4. Hadi bakalım Yağız. Acaba 4 numara nerede? Şu an düşünüyor musun? Ne yapıyorsun? Yanağında bir şey mi var? Ne var? Gel bakalım. Gitti. Kızarttın bu arada yanağını. 4 numarayı buldun mu anneciğim? İşte bu. Aferin sana. 4 numarada başarıyla kalkıyor yerinden. Sıradaki sayı gelsin. Sıradaki sayı Yağız'ın zorlandığı sayılardan biri. 9. Bakalım yine zorlanacak mı? Yağız 9'u bulabilecek mi acaba? <laughs> Ya seni yerim çocuk. Yağız 9'u bulabilecek mi acaba? Yalnız bu arada yer karolarından bir tanesi ters duruyor anneciğim. Evet, normalde aferin 9 numara o. Yağız, sadece ufak bir değişiklik yapacağım şu an. Şu 6 şu şekilde çevirmemiz lazım. Yuvarlak kısmı nerede anneciğim? Nasıl takıyorduk onu? Kuyruk kısmına da bak. Nasıl olması gerekiyor? Yuvarlak ve kuyruk kısmı tam oturmalı. Evet. Yuvarlak kısmını? Evet. Ya aferin sana ya. Sen bu işi biliyorsun Yağız. Tamam, artık kaldırabilirsin. İşte bu. Sıradaki gelsin. Hazır mısın? Hadi seni bekliyorum. 7 numara. 7 ile 1'i hep karıştırıyor Yağız. Bakalım yine karıştıracak mı? Bak yine karıştırdı. Israrla deniyor. Bulabildin mi anneciğim?
Yağız, şekil olarak bakar mısın? Bir aynısı mı sence onlar? Değil. Aferin, işte şimdi buldun.
Ben ona değil.
Aferin oğluma. Onu şimdi kaldırabilirsin. Sıradaki numara gelsin. Sıradaki numara 8. Yağız, karşıya geçer misin? Aferin oğluma. Şimdi takmalısın bence anneciğim. Evet. Ve şimdi de 6 numara gelsin. Aferin oğluma. Bu 6 ile 9'da zorlanıyorduk Yağız ama sen bu işi çözdün. Ve son 1 numara. Aferin oğluma. Şimdi alkışlayalım mı kendimizi? Şimdi bir alkış hak ettik mi sence Yağız? Yağız. İşte bu. Şimdi alkışlamanı istiyorum kendini. Evet. Aferin oğluma. <laughs> Horon mu tepiyorsun sen şimdi? <laughs> Öyle horon mu olur ya? <laughs> Bitti. Alkış. <laughs> Yiğit bak abi ne verecek sana. Hadi annem. Hadi Tonton.
Ya anne, dur yürümüyor ki.
<laughs> Hep dışarı çıkıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bir daha başlayalım. Topu al. Hadi Tonton. Hadi Tonton. Neden bu çocuk inatla karaların üstünden yürümüyor? <laughs> Neden?
Anne buraya koy.
Hadi Yiğit sen de gel. Hadi Tonton.
Yani oradan gelsin. Oradan gelsin anne.
Oradan gelmiyor değil mi anneciğim?
Evet.
Nasıl yapacağız?